Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Beşiktaş Weghorst'la yollarını ayırdı. Wout Weghorst zaten gideceğini söylemişti. Ben doğru bir tutum takındığına inanıyorum. En azından Aboubakar gelmesi muhtemel oyuncu, yani tekrar dönmesi muhtemel oyuncuya göre daha doğru düzgün bir e, yönetim gösterdi kendisi açısından transfer sürecinde. Maçtan iki gün önce, Kasımpaşa maçından iki gün önce Beşiktaşlı yöneticileri menajerini göndererek Manchester United'dan olan teklifi, gelen teklifi bildirmiş. Ardından gol attı, veda etti ve sonrasında demiş ki Beşiktaş bu noktada mağdur olmamalı. Ben Beşiktaş'tan paramı kazanıyorum, maaşımı alıyorum. Dolayısıyla Beşiktaş'ın istediği çerçevede bu transferi halledelim demiş ve Beşiktaş'a Manchester United eninde sonunda bir ödeme yaptı. Ve iki buçuk milyon doları, düzelterek söylüyorum, iki buçuk milyon pound'u vererek bu transferi gerçekleştirdi. Bu aslında bak, bakıldığında üç milyon euroya yakın bir para ve hiç de fena sayılmayacak bir ücret. Çünkü Beşiktaş'ın sadece kiralık sözleşmesi vardı sezon sonuna kadar. Dolayısıyla bunun aslında avantajlı bir anlaşma olduğunu söyleyebiliriz ki Beşiktaş da garanti etmiş olmalı ki Aboubakar transferini bu transfere, yani Weghorst'un bugün İstanbul'dan ayrılmasına izin verdi. Dolayısıyla bu transfer öyküsü böylece kapandı. Aboubakar'ın da ben Beşiktaş'a geleceğine inanıyorum. Çünkü Aboubakar'a ikinci Beşiktaş döneminde şans veren kişi o dönemin ikinci başkanı, şu anda başkan olan Ahmet Nur Çebi'ydi. Ahmet Nur Çebi Aboubakar'a sözleşmeyi verdi. Kendi inisiyatifini kullandı. İstese vermeyebilirdi. Aboubakar'ın o yüzden minnet borcu olduğunu düşünüyorum Ahmet Nur Çebi'ye ve e, Ahmet Nur Çebi'nin istediği rakamlarda imza atacak iki milyon euro garanti ücret, ayrıca bonuslar. E, Normalde istediği para üç milyon euroydu. E, tabii çok fazla parayı seviyor. Paradan yana inisiyatifini kullanıyor Aboubakar. Çünkü Al Nassr'dan da dört milyon euroluk bir alacağı var. Onu tahsil ettikten sonra gelip Beşiktaş'a imza atacak. Bu arada Hatayspor'un eski oyuncu bu, Boupendza'nın da Beşiktaş'ın gündeminde olduğundan bahsediliyor. Ki Boupendza orada belki parasal anlamda problem yaşamıyor ki Arap kulüplerine giden pek çok oyuncu süperstarlar dışında sorun yaşıyorlar paralarını tahsil etmek konusunda. Ama onun sorun yaşamadığı fakat daha yarışmacı bir ligde olmak istediğinden bahsediyor. Kanatlarda da oynayabiliyor. Beşiktaş'ta Nkoudou'nun gidişine bağlı olarak ki onun da gitme olasılığı var. Dolayısıyla Boupendza'nın transferi söz konusu olabilir. Beşiktaş iki tane oyuncuyu kadrosuna katabilir. Wout Weghorst'un gitmesinden sonra. Peki Galatasaray'da son durum ne? Galatasaray Uğur Çiftçi transferini bitirdi. altı yüz bin euro ayrıca Emre Taşdemir'in bütün haklarıyla Sivasspor'a verilmesi karşılığında Uğur Çiftçi'yi transfer etti. Uğur Çiftçi ile de iki buçuk yıllık bir anlaşma yapıldı. E, menajeri Uğur Avadan zaten Galatasaray'la ilişkileri iyi olan bir e, futbol adamı. Çünkü Mertens'in ve Torreira'nın transferinde yaz döneminde inisiyatif kullanmıştı. Galatasaray adına bu transferlerin bitirilmesini sağlayan isimlerden bir tanesi. Uğur Avadan'la da anlaşma sağlandı. Sözleşmedeki ek detaylar konusunda müzakereler devam ediyor ama aslında bunu müzakere olarak da değerlendirmemek lazım. Sadece o ek detayların Ayarlanması konusunda konuşmalar devam ediyor. Uğur Çiftçi şu anda Kayseri'de. Sivasspor'un yarın akşam Kayserispor'la bir maçı var. Maç kadrosunda ama oynamayacak. Ziya Erdal onun yerine oynayacak sol bekte. Çünkü onun transferi gerçekleşti ve sakatlanırsa bu transfer bitti denilen transfer gerçekleşmeyebilir. O yüzden önlem alıyor Sivasspor yönetimi. Cumartesi günü Uğur Çiftçi'nin gelerek İstanbul'a, İstanbul'a gelerek Galatasaray'a katılmasını bekliyoruz. Uğur Çiftçi sol bekte istikrarlı bir oyuncu. Ligin en çok maç yapan oyuncularından bir tanesi. Gençler Birliği'nde oynadığı dönemde de Galatasaray'a transferi söz konusuydu. Büyük takımlarda oynamak istediğini, milli takımda sürekli yer almak istediğini her zaman söyledi. Bu dönem içerisinde Galatasaray'ın Süper Lig'deki ihtiyaçlarını Van Aanholt'tan da, Kazımcan Karataş'tan da, Emre Taşdemir'den de daha fazla karşılayabilecek bir oyuncu. Üstelik sürekli ileri gidip doğru orta yapma çabası var. Bu çabasını eski teknik direktörü Ümit Özat net bir biçimde anlatmıştı. Ne demişti Ümit Özat? Ben Gençler Birliği'ni çalıştırırken Uğur'u yanıma çağırdım. Oynadığım futboldan memnun musun dedim. Hocam bugün asist yapamadım, o yüzden memnun değilim diye cevap verdi. Her zaman asist yapman gerekmiyor. Önemli olan çizgiyi doğru kullanman şeklinde cevap vermiş Ümit Özat da ona. Dolayısıyla Uğur Çiftçi oyun disiplini yüksek, sadece defansif değil ofansif olarak da takıma katkı sağlamak isteyen, asist yapmadan yani gol pası vermeden geçtiği maçlarda da kendini eleştiren bir oyuncu. Dolayısıyla Galatasaray bence bu dönem içerisinde ligdeki ihtiyaçlarını karşılamak adına isabetli bir transfer yaptı. Bunun dışında da Galatasaray'ın transfer çalışmaları devam edecek. Biliyorsunuz Lucas Moura'dan bahsedildi. Brezilyalı oyuncu Tottenham'da oynuyor ama Tottenham'da istediği kadar süre alamadığı için menajeri bu kez Galatasaray'ı arayarak Lucas'ın gelebileceğini söylemiş. Ama Galatasaray'ın bu transfere çok sıcak baktığı kanaatinde değilim. Bugün benim meslektaşlarımdan Johnny Georgopoulos, Yunan biliyorsunuz, Atina'da yaşıyor ve uluslararası alanda çok önemli etkin haberlere imza atıyor. Bir haber yayımladı. James Rodriguez'in Galatasaray'ın transfer gündeminde olduğuna dair. James yükselen performansıyla Galatasaray'ın arzu ettiği oyunculardan bir tanesi. Johnny'nin de söylediği gibi bu dönem içerisinde Jorge Mendes'le bir bağlantı kurdu. Zaten bağlantısı vardı Galatasaraylı yetkililerin. Sezon başında da James'le ilgili bir görüşme yaptılar Jorge Mendes'le. E, ama Galatasaray o dönem içerisinde James Rodriguez'i riskli bir transfer olarak gördü. Çünkü Katar'da istediği kadar süre alamamıştı. Üstelik uzun bir sakatlık döneminden geçmişti. Dolayısıyla Galatasaray emin olamayınca bu transferden James Rodriguez beklemeden transfer döneminin kapanmasına yakın bir zamanda Olympiakos'a imza attı ve Olympiakos da adeta kendini yeniden ispatladı. Şu anda Yunan Ligi'nin en değerli yabancı oyuncusu ve Olympiakos da tabii onu bırakmak istemiyor. Hatta sözleşme yenilemek istiyorlar. Dolayısıyla bu dönem içerisinde Juan Mata'nın yerine düşünülebilir mi? Juan Mata işte istenilen seviyeye gelemedi. Onun yerine James Rodriguez alınabilir mi gibi düşünceler ortaya çıktı. Ya da Juan Mata gidecek yerine başka bir oyuncu gelecek şeklinde pek çok dedikodudan bahsedildi ama bilmiyorum Juan Mata'nın durumuyla ilgili ben bu dedikodulara pek itibar etmiyorum ama James Rodriguez için Galatasaray bir kez daha girişimde bulunmuş.
Ama ben bu girişimin daha çok yaz dönemine yönelik olduğunu düşünüyorum. James Rodriguez Olympiakos mu Galatasaray mı diye bir seçenek sunulursa elbette ki Galatasaray'ı seçecek. Hatta Galatasaray şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne giderse James çok daha mutlu bir biçimde bu tercihi yapacaktır. Ama Olympiakos da onu ikna etmeye çalışıyor. Sezon sonu için sözleşme yenilemek konusunda bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek. Mauro Icardi'nin bütün haklarının alınması konusunda Galatasaray kiralık olarak oynayan oyuncuları Mustafa Muhammed, elbette ki e, Morutan ve Cicaldau'nun satışıyla gelebilecek paralar ve ayrıca ek kaynağı Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa, işte ligde şampiyon olursa burada, buralardan elde edeceği paralarla birlikte sezon sonunda teklif verecek. Henüz çok erken. Evet, elbette ki Mauro Icardi çok önemli bir oyuncu. İşte İtalya'da oynadığı dönemde attığı goller, Inter'de iki kere gol kralı oldu. Barcelona altyapısına sahip, oyun bilgisi çok yüksek, sezgileri çok iyi olan bir forvet oyuncusu. Ama birazcık daha görmek lazım. Hemen derbilerde gol attı diye Mauro Icardi'nin bütün haklarını almak yönünde Galatasaray varını yoğunu ortaya koysun düşüncesi bence yanlış. Galatasaray'da en azından sezonun ikinci bölümünü görerek bu konuda karar vermek istiyor. Ben Galatasaray'ın Paris Saint-Germain'den bütün haklarını almak konusunda eğer Icardi Galatasaray'da devam etmek istiyorsa sorun yaşamayacağını, çok yüksek beklentiler içerisinde olmayacaklarını düşünüyorum Paris Saint-Germain'in yetkililerinin. Bunun dışında çok önemli bir oyuncu elbette ki Romelu Lukaku'dan bahsediyorum. Galatasaray'ın transfer gündeminde mi? Chelsea'de bütün hakları, Inter'de kiralık olarak oynuyor. elli beş milyon euroluk pazar değerine sahip. Ben bu transferin mümkün olmadığını düşünüyorum Galatasaray adına. Elbette ki hayalleri zorlayabilecek transferler yapabilir Galatasaray. Bu devre arasında da bir yıldız transferi yapmayı planladığından bahsediliyor. Forvet'e yönelik bir transfer. Galatasaray'ın bu konuyla ilgili edindiğim bilgiler olursa, yani somut bir bilgiye sahip olursam sizlerle paylaşa, paylaşırım bunu elbette ki diğer e, videolarımda. Ancak şu ana kadar bu konuda bir gelişme yok. Fakat gelişmenin olduğu nokta şu: Antalyaspor'la biliyorsunuz Haji Wright pazarlığı yapmıştı Galatasaray. Daha doğrusu Antalyaspor'a bir teklif vermişti. Bu teklif üzerinde e, pazarlıklar devam ederken Antalyaspor işte e, altı buçuk milyon euro karşılığında Van Aanholt ve elbette ki Seferovic'in haklarının yetmeyeceğini, Van Aanholt'un da maaşının Galatasaray tarafından ödenmesi gerektiğini söylemiş. Bu yönde bir talepte bulunmuştu. Ama Galatasaray için de bu çok kabul edilebilir bir durum olarak gözükmüyor. Galatasaray Uğur Çiftçi'yi aldığı için Güray Vural transferinden de vazgeçti. Dolayısıyla artık pazarlıkta roller değişti ya da pazarlıkta ilk verilen tekliflerin revize edilmesi gerekiyor. Bu bakımdan e, Antalyaspor'la yapılan transferin e, birazcık daha uzun süreceği kanaatindeyim. İşte e, gereksiz diyenler de var Haji Wright'a ama ben Haji Wright'ın oyun bilgisinin yüksek olduğunu, bir de e, yıkıcı bir, e, önemli bir santrfor olduğunu düşünüyorum. Yani Haji Wright e, bence sağa sola deplase olabilen, stoperleri şaşırtarak e, santfor, merkez santfor, merkez forvet oynayan oyunculara çok alan açabilecek bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. O bakımdan değerli bir oyuncu. Galatasaray'a eğer katılırsa bence Seferovic'ten çok daha büyük fayda e, verecektir. Seferovic'in hiç faydası olmadı. Gomis işte fiziksel olarak yeterli olmadığı için maçların bütününde oynayamıyor ama Haji Wright'i e, bütün maçlarda oynatabilirsiniz. Birinci yedek olarak istihdam edebilirsiniz ama tabii İstenilen rakamlar çok yüksek. Çünkü Antalyaspor'un bu konuda eli güçlü. Atalanta sekiz buçuk milyon euroluk bir paket teklif vermiş. İşte üç buçuk milyon eurosu garanti para, iki milyon, düzelterek söylüyorum, bir milyon iki yüz elli bin euro da e, dört eşit taksitle ödemek kaydıyla. Dolayısıyla Antalyaspor e, Galatasaray'ın bu verdiği teklifi e, muhtemelen kabul etmeyecektir ya da ekstra e, taleplerde bulunacaktır. Bu transfer olur mu? Ben çok kolay görmüyorum. Fenerbahçe'de Haji Wright için devreye girmiş. Tabii bu Galatasaray'ın pazarlıktaki şansını belki azaltmak ya da işte e, bu müzakere sürecini birazcık daha karmaşık hale getirmek bakımından verilmiş tekliflerden bir tanesi olabilir ya da bu amaçla devreye girilmiş olabilir ama hatırlatmakta fayda var. Fenerbahçe'nin de Joao Pedro'nun sakatlığından sonra bir e, ön bölge oyuncusu almayı planladığını biliyoruz. Gelişmeler bu noktada seyrediyor. Gelişmelerin e, bundan sonra çok daha e, geniş kapsamda seyredeceği kanaatindeyim. Transfer dönemi bugün itibariyle başladı, resmi transfer dönemi ve Şubat ayının sekizine kadar devam edecek. Mesai saati itibariyle bitecek. Bu süre içerisinde yapılan transferlerle ilgili imza törenleri gerçekleşecek. Çünkü transfer çalışmaları zaten başlamıştı. Edindiğim bilgileri Galatasaray'la ilgili, diğer kulüplerle ilgili edindiğim bilgileri her zaman olduğu gibi buradan sizlerle paylaşmayı sürdüreceğim. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.